Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu örgü videomda bu görmüş olduğunuz iki renkten oluşan tığ işi bir bot patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İplerim patiklik ipler, tığ numaram iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre, yuvarlak uçlu patik ucunu bu şekilde önceden başladım. Tığ işi yuvarlak uçlu patik ucunu videolu detaylı ayrıntılı anlatım mevcut. Yorumlar kısmına sizler için videosunun linkini atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra boyunca ördüm. Hep aynı şekilde başlıyorum. elli tane ikili trabzanım elimde mevcut. Şimdi buradan sonra diğer rengime geçeceğim ve modelimi kurmaya başlayacağım. Benim yaptığım bu patik otuz yedi, otuz sekiz, otuz altı ayak numaralarına olur. Şöyle diğer rengimi aldım. Sıradaki trabzan tepesine battım. Böylece renk geçişini yapmış oldum. üç zincirimi çektim ve ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Her bir trabzana bir tane ikili trabzan batalım. Bu şekilde belli bir miktar örelim. Evet, şimdi modelime başlıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Ve devam ediyorum. dört tane ikili trabzanım olacak. Sırasıyla batıyorum. Şu şekilde. bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzanın tepesine ikili trabzan yaptım. Aynı yere beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç. Üçüncü trabzanın tepesine batarak ikili trabzan ördüm. Yine dört tane ikili trabzan sırasıyla örelim.
bir, iki, üç, dört tane ikili trabzanımı sırasıyla ördüm. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım ve devam ediyorum. Sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak ilerleyelim. Sıramın sonuna geldim. Şöyle bakın ilmeği içinden geçirdim. Bu şekilde sırayı tamamlamış oldum. Şu ön kısmını sizlere göstermek istiyorum, model kısmını. Burada ne yapmıştık? üç zincir çektik. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine ikili trabzan yaptık. Sırasıyla dört tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında iki zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın tepesine battık. bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan ördük. Sonrasında hiç zincir çekmeden bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battık. bir, iki, üç, dört tane sırasıyla ikili trabzan ördük. üç zincir çektik. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine batarak ikili trabzan olarak modeli tamamladık. Şimdi burada rengimizi değiştiriyoruz. Sıradaki trabzan tepesine batarak şöyle ilmeği içinden geçirerek rengi değiştirdik. Yine model kısmına kadar ikili trabzan olarak gidelim. Evet, şimdi model kısmına geldim. Yine aynı şekilde burası bakın. üç zincir, tığıma ipimi doluyorum ve trabzanların tepelerine batıyorum sırasıyla. Böyle devam edelim. dört tane ikili trabzan yaptık. Şu şekilde. Sonrasında bir alttaki modelde iki zincir çekmiştik. Bu sefer zincir çekmeden ilk trabzanın tepesine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde beş tane ikili trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. E sonrasında iki zincir çekelim. Modeli kaydırmış olduk. iki zincir çekelim. Tığımıza ipimizi dolayalım. Sırasıyla trabzan tepelerine batalım. dört tane ikili trabzanı örelim. Şu şekilde.
üç tane zincirimizi çekelim. üç. Tığımıza ipimizi dolayalım ve sırasıyla yine trabzan tepelerine batarak ilerleyelim. Sırayı böylece tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Modelimiz bu şekilde bakın. Şimdi diğer rengimize geçelim. Her sırayı farklı renkle örüyoruz. Yine her sırada bu şekilde ilmeği içinden geçirdim. üç zincirimi çektim ve model kısmına kadar devam ediyorum. Patiğimizin taban kısmında model yok. Sadece ikili trabzan. Sadece ön kısmında mevcut. Böyle devam edelim. Evet, model kısmına geldim. İkili trabzanlarımı yaparak üç zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. dört tane trabzan tepesine sırasıyla batıyorum. Evet, şimdi bir alt sırada zincir çekmeden bakın bu şekilde buraya batmıştık. Şimdi iki zincirimi çekiyorum. Bakın alttaki kahverengi rengimizle yaptığımız modeli tekrar ediyoruz. iki zinciri çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın tepesine, yani sonuncunun tepesine batarak beş tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. dört tane ikili trabzanım var. Bunların tepelerine batarak ilerliyoruz. bir, iki, üç zincirimizi çektik ve ilk baştaki trabzanın tepesine atlayarak trabzanımızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak ilerleyelim. Evet, sıramız bittikten sonra gri rengimize geçeceğiz. Modelimiz şu iki sıranın tekrar şeklinde ilerleyecek. Şu kenarlar aynı, sadece şu orta kısımda farklılık var bakın. Böyle devam edelim. Evet, bakın bu şekilde patiğimin şu kısmını tamamladım. Bunu manken ayağınıza ya da kendi ayağınıza ya da kime yapıyorsanız ayağını ölçerek karar verebilirsiniz bu uzunluğuna. Şimdi patiğimizin bu arka tarafını yapacağız birlikte. Gri rengimi alıyorum. İki ipimi de burada koparmıştım. Şöyle bakın bu şekilde şuradan batarak başlıyorum.
üç zincirimi çektim. Bakın şöyle tam ortadaki model. Şurada ilk trabzandan battım dört tane trabzanın ve devam ediyorum. Sırasıyla trabzan tepelerine batalım. Burada modeli bırakıyoruz. Sadece trabzan olarak ilerleyeceğiz. Şimdi buraya geldik. Bakın burayı yaparken bir, iki, üç tane trabzan atlayıp dördüncüye batmıştık. O yüzden buraya üç tane trabzan yapalım. Zincirli kısma üç tane ikili trabzanımı battım. Şimdi tığıma ipimi doladım ve devam ediyorum. Trabzan tepelerine batarak ilerliyorum. Böyle devam edelim. Evet, tekrar bu kısımdaki zincirli kısma geldim. Buraya da üç tane ikili trabzan batalım. Bu şekilde. Sonrasında dört tane trabzanın tepesine sırasıyla batalım. Bu şekilde şu ortadaki model kısmını bırakıyoruz. Şimdi buradan geriye döneceğim. bir, iki, üç zincir çektim ve geriye döndüm. Devam ediyorum. Yine her bir trabzana bir trabzan batarak devam ediyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın ikinci sıraya geçtim. Bu kısma geleceğim. Buradan tekrar geriye döneceğim. Bu şekilde git gel yaparak örmeye devam edeceğiz. Bakalım kaç sıra örmüşüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra örmüşüm ben. Son üç sırada topuk kısmını oluşturacağımız için dokuz sıraya tamamlayalım. Evet, dokuz sıra ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra ördüm. Sonrasında son üç sırada da topuk kısmını oluşturacağım. Bunun için trabzanlarımı sayıyorum. Şöyle ortadan altı taneyi ayıracağım. O altı taneyi sık iğne olarak öreceğiz. Şimdi ikili trabzan olarak ilerleyelim. Ayırdığım kısma kadar gidiyorum. Evet, ayırdığım kısma geldim. Buraya tığıma ipimi dolamadan batıyorum. Bir kere de örüyorum. Batıyorum, bir kere de örüyorum. Böyle altı tane sık iğne örelim.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğneyi ördüm. Tığıma ipimi doladım ve ikili trabzan olarak devam ediyorum. Böyle sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak ilerleyelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi yine bir üst sıraya üç zincirle çıktım. İkili trabzan tepelerine ikili trabzan batarak devam edelim. Yine sık iğnelere kadar gelelim. Orta kısma geldim. Şimdi burada iki iki öreceğiz. Birinciye battım. İkinciye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Üçüncüye battım. Dördüncüye battım. üç ilmeği birlikte ördüm. Beşinciye battım. Altıncıya battım. üç ilmeği birlikte ördüm. bir, iki, üç tane sık iğneye düşürmüş oldum. Ve devam ediyorum ikili trabzan olarak. Sıra sonuna kadar gidelim. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi yine üç zincirle bir üst sıraya geçtim. Yine ortaya kadar ikili trabzan olarak ilerleyelim. Orta kısma geldim. Şimdi burada üç tane sık iğnem vardı. Bunları birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım. dört ilmeği birlikte topladım. Tığıma ipimi doladım. İkili trabzan tepelerine ikili trabzan batarak devam ediyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı bitirdim. Son üç sırada da topuk kısmını tamamladık. Şöyle tersini çevirelim. Böyle tersinden şu iki kenarı birbirine birleştirelim. Şöyle karşılıklı trabzan tepelerine batalım. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. İki zincir çektim en son. İpimi şöyle kestim. Patiğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi şu kenar kısmını tığlamasına geçelim. Şöyle arkadan başlıyorum. üç zincirimi çektim. Trabzan boşluğuna battım. iki tane ikili trabzan ördüm. Her sıranın başında bakın şu şekilde ikili trabzan boşluğu var. Bunlara ikişer tane ikili trabzan yapalım. Bu tarafa geçtim.
Böyle her bir trabzan boşluğuna iki tane ikili trabzan batarak etrafını dolanalım. Şu kısma geldiğimizde buraya üç tane ikili trabzan, her trabzanın tepesine bir tane batalım. Sonrasında bu şekilde burayı da aynı yapalım. Evet, sıramın sonuna geldim. Şöyle baştaki trabzanıma batarak ilmeği içinden geçirdim ve etrafını dolaşmış oldum. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Diğer rengime geçeceğim. Bir sırada bu rengimizi öreceğiz ve lastik örgüye geçeceğiz. Şöyle sıradaki trabzan tepesine batarak şöyle rengimizin geçişini yapalım. bir, iki, üç zincir çekelim. Sıradaki trabzanın şöyle tepesine değil önden beline dolanarak ikili trabzan yapalım. Bir sonraki trabzanın şöyle bakın arkadan beline dolanarak, evet arkadan beline dolanarak trabzan yaptım. Sıradakinin şöyle önden beline dolanarak ikili trabzan yaptım. Bir sonrakinin şöyle arkadan tığımı beline dolanarak ikili trabzan yaptım. Hiç tepelerine batmıyorum bakın. Bir önden bir arkadan şu şekilde dolanarak, önden olanlar zaten öne doğru çıkıntılı bir şekilde olacak. Arkadan beline dolandıkları arkaya doğru çıkıntılı olacak. Şu şekilde örmeye devam edelim. Evet, sırayı şöyle tamamladım. Bakın. Şimdi ipimi burada kopardım. Bir sıra bu rengimle örmüştüm. Şimdi gri rengimle devam ediyorum. Trabzan tepesinden battım. üç zincirimi çektim. Sıradaki trabzanım arkadan beline dolanmışız. Arkaya doğru. Yine arkadan beline dolanarak ikili trabzan yaptım. Sıradaki trabzanım bakın öne çıkmış. Yine onun önden beline dolanarak ikili trabzan yaptım. Bir sonraki trabzanın arkadan beline dolanarak ikili trabzan. Bir sonraki trabzanın önden beline dolanarak ikili trabzan. Arkadan olanların arkadan beline dolanarak ikili trabzan. Önden olan trabzanların önden beline dolanarak ikili trabzan yapıyorum. Yine lastik örgüye devam ediyorum.
Evet, bu sırayı da tamamladım. İpimi burada koparttım. Benim için bu kadar yeterli. Dilerseniz siz daha da uzatabilirsiniz. Daha böyle bot şeklinde olur, bileği saran bir şekilde. Ben böyle burada bıraktım. Bu tığ işi lastik örgü bu patiklerin bilek kısımlarına çok yakışıyor. Diğer modellerde de bunu deneyebilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere de ayakta duruşunu. Gerçekten çok güzel, kibar bir model oldu. Çok da kullanışlı. Umarım sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.